Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşkım bugün evdeydi, birkaç ufak tefek eksiğimiz var. Onları almak için dedik ki Kemeraltı'na gelelim. Yaklaşık bir saattir park yeri arıyoruz değil mi aşkım? Yani katlı otoparka gelecektik. Aslında önce Çankaya'dakine gidecektik. Şu an Konak'takine geldik. İki tane var yani bizim bildiğimiz bu bölgede. Ama Çankaya'dakine bir türlü girişi bulamadık. Dön Allah dön, çok dar sokaklardan, ara sokaklardan dönmeye, girmeye çalıştık. Sonra bulamadık. Dedik bu sefer Konak'takine gidelim. Çok şükür burayı tek atışta bulduk aşkım.
Şimdi burası yine hani en azından daha sakindi.
<laughs>
O diğer İzmir ne olmuş öyle ya?
Evet, aynen. Evet, çok kalabalıklaşmış. Yani mesela bugün hafta içi öğleden sonra daha iş çıkışı falan değil.
Aşırı saat 2-3 daha ya.
Yollar çok kalabalıktı. Çok trafik vardı. Bir saatte zor geldik. Şimdi de gidiyoruz. Ateş Demir de yerini aldı. Onu dedik bebek arabasına bindirelim. Hemen de oturdu, fark ettin mi?
Ateşin şey nasıl arkadaşlar?
<laughs> Tarzı.
Tarzı.
<laughs> Gözlüklü.
Bak bak bak. Aradan bir de gözler şey yapıyor.
<laughs> Aşkım hadi daha fazla durmayalım da.
Ateş. Oyuncak alalım mı oyuncak?
Oyuncak mı?
Oyuncak alalım mı?
Oyuncak alalım.
Güneş kaçmadan gidelim aşkım.
Tamam hadi gidiyoruz o zaman.
<laughs> Tamam annem, ben seni süreceğim.
Hadi bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kemeraltı'na geldiğimiz zaman duman oyuncaktan çıkamıyoruz. Bizi hemen buraya getirdi.
Robot istiyormuş.
Onu mu istiyormuş? Ne var onda aşkım?
Vallahi aşkım uzaylı şeyler var.
Göster bakayım içini. He, astronot var, şey var.
Astronot var.
Çok beğendiyse alalım.
375 lira.
Zaten şu an ben şöyle baktım bir göz ucuyla da 300'den aşağı bir şey yok aşkım.
Evet aşkım. Bakacağız, dur bakalım. Hemen fikri değişiyor. Çok oyuncak var ya.
Bakalım.
Bir türlü karar veremiyor.
Bir bakalım ne var ne yok. Bir sürü böyle peluşlar menuşlar.
Çantaların güzelliğine bak.
Çeşit bol. Hani bakayım çantaya. Dinozorlu. Çantası var ama değil mi? İhtiyacı var mı?
Var var. Yok. Sadece gösterdim, belki fikir olsun almak isteyen.
Ne yaptın?
Fikir olsun almak isteyenler olursa diye. 450 lira bunlar.
450 miymiş?
Şu sırf üstünde peluş var diye öyle.
Yani arkadaşlar duman oyuncağı zaten biliyorsunuz biz hep geliyoruz. Bu duman oyuncakta fiyatlar biraz daha uygun yani her keseye şey var.
Dürbün mü istiyorsun?
He, nasıl olsun? Dürbüz.
Alabiliriz istersen sana bir tane dürbü.
Alabiliriz. Ben dürbüz istiyorum.
Ne? Adını bir daha söyle.
Dürbüz.
Dürbüz.
Anne açsana bunu.
Dürbüz.
Ben de.
Bunu almazsak açamayız. Alalım mı aşkım bir tane ya? 120 liraymış.
Kaç paramış? Ama çalışıyor mu ki acaba ya?
Açar bakarız. Çalış.
Merceği falan var mı içinde? Yani büyütüyor mu acaba harbiden?
Bilmiyorum.
Aha Sonic buldu.
Şaka yapıyorum. Var mıymış? Pahalıdır o.
520 lira. 4 karakter var.
Aa, çok ucuz, çok uygun.
Ateş istiyorsan bunu alabiliriz sana.
Bence
Sonic'i.
ateş alalım mı Sonic?
Dürbüne bakmaya çalışıyor.
Sonic alalım, Sonic.
Alalım mı Sonic? Sonic de alalım, dürbünü de alalım.
Tamam, ikisini de alalım. Ben Sonic vallahi çok beğendim ha. Ama sadece Amy'nin şeyi farklı biraz. Rengi farklı ama önemli değil.
Bakayım başka var mı orada Sonic Ateş? Bir inceleyelim orayı. Dur ben hemen de buluyor nereden nasıl buluyorsa.
Aa, görür o.
Bunu versene.
Neyleri vereyim?
Sen patlatsız bilirsin. Bak patron var.
Paw Patrol'ü nereden biliyorsun sen? Bu 1300 liraymış yalnız.
Aa.
Bunu alamayız annem. Buna paramız yetmiyor.
Bunun oyunu indireyim aşkım akşam.
Bunun oyununu oynayabiliriz ama televizyonda.
Bedava onun oyunu PlayStation'da çıkmış.
İster misin? Televizyondan oyununu oynarız bunun.
İkna oldu bence.
Evet. Dedik yol üstü çok güzel balık koktu. Balık yiyelim burada. Ekmek arası çok güzel oluyor. Normalde aslında Seferihisar'dan başka bir yerde yemiyorduk ama denk gelince canımız çekti.
Evet, yok.
Bir de ateşe dürbün aldık. Dürbününü açıyoruz.
Anne aferin.
Al bakalım ateş.
Anne aferin dedi sana.
Buradan bakacağım. Ötekinden bak böyle. Görüyor musun babayı? Aferin de aldım aşkım. <laughs> Görünmüyor mu bakayım?
Aşkım onun ayarı vardır onun.
Aşkım oyuncak ya.
Azıcık ayarı vardır yine.
Ver bakayım bir bana.
Oyuncak da olsa ayarı vardır.
Bir de böyle aldım. Hem kışın hem orta kullanıyorsun.
Nasıl?
Al babana bak.
Arkadaşlar bu arada balık fiyatları da bu şekilde.
Görüyor musun babanı?
Gayet uygun bir mekan yani. Kemeraltı'nın içerisinde Kalabalık diye ismi. Gayet iyi yani.
Çok kalabalıktı geçerken dedik biz de girelim bir yiyelim bir şeyler.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Ateş dur pomponuna takıldı.
Ateşin dürbünle imtihanı.
Annem ben de Sonic oynayabilir miyim?
Ne?
Sonic.
Sonic. Sonic'i evde oynayalım. Şimdi burada açarsak parçaları kaybolur. Tamam mı? Eve gidince oynarız. <laughs> Daha buradan sonra AVM parkı istiyormuş beyimiz.
Götürürüz ya bugünlük onun günü olsun.
Evet. Aynen. Babası da evdeyken gezdirmiş oluruz.
Her zaman aşkım her zaman gitmiyoruz zaten.
Evet. Burak işten yorgun geliyor. Akşam geç oluyor derken gitmeye üşeniyoruz bazı akşamlar. Bugün onun günü olsun.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar bu şekilde geliyor tabak.
Şöyle salatası var.
Birazcık tatmin etmedi beni ama yapacak bir şey yok artık. Böyle geldi. Artık yiyeceğiz arkadaşlar.
Bilir miyim?
Ateş.
Nereye gidiyoruz?
Maka.
Ne parkına?
AVM Parka.
AVM parkı mı? Parmağını koyma. Parmak konmaz oraya baba.
Babası oraya parmak konmak için ama. <laughs> Çok yukarıya çıktık Ateş.
Çıkıyoruz.
West Park'a geldik. Ateş'e söz vermiştik. O yüzden gelmek durumundaydık yani. Kaçarımız yoktu bizim.
Şimdi yapacak bir şey yok artık. Geldik artık yani.
Hadi bakalım atlayacağız.
Şimdi söz verdiğimiz zaman biliyorsun tutmazsak küsüyor sonra bize. Ben de şu köprüyü hiç sevmiyorum ya.
Çok güzel aşkım yani.
Ha köprü çok güzel de. Baksanıza arkadaşlar yani. Bir yıkılsa Allah korusun bittik. Ateş.
Ne yapacağız? Yarış mı?
Koş.
Hadi koşuyor.
Hadi koş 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 koş. Evet. Şimdi Ateş'i oyun parkına götüreceğiz. Bir de filtre kahve makinemiz bozuldu. Yenisini alacağız bakalım. Geldik AVM'ye.
Ay ay. Soğumuş aşkım hava.
Vallahi hayat ateşe güzel. Çam ağacından geçecekmiş.
Kalpler mi?
Beğendin mi Ateş?
Ben de kalkarım.
<laughs> Nasıl koşuyor bak bak bak.
Ey Allah'ım ya.
Ha şimdi nasıl vaziyetler?
İyi aşkım ya işte.
Sanki sen dedin mi soğuk mu dedin bir şey dedin, tam duymadım.
Evet soğuk geldi aşkım ya bir anda. Artık güneş gitti ya, soğumuş gündüz çok güzeldi.
Yo gayet sıcak bence.
Ay sen kısa kollusun da ben üşüyorum yani.
Ben gayet kısa kolluyum yani arkadaşlar.
Sanki dün denize girmemiş gibi bir de gayet kısa kolluyum diyor.
Yani kolum uzun da kısa kollu giymişim yani.
Şimdi aşkım makine için önce Ateş Demir'i parka mı bırakalım yoksa biz onunla beraber mi bakalım?
Beraber bakalım sonra biz de onu şey yaparız.
Tamam şurada evde var o zaman hemen karşıda.
Hani oynarken izleriz.
Bir de uçamam.
Uçuralım. 1, 2, 3.
Uçamam. Bir bırakın.
Uçurmuyoruz tamam bıraktık.
<laughs> Beni bırakın diyor.
Tamam.
Sizi hızlatacağım.
Tamam tamam değil.
<laughs> Sizi hızlatacağım.
Kuş.
O zaman devam.
Evet aşkım.
Evet şimdi Evidea'dan arkadaşlar.
Uygun yollu bir tane aldık.
Ha, işte böyle uygun, bütçeye uygun. Neydi? Kiwi marka mı?
Gibi.
Ha, Kiwi marka bir tane filtre kahve.
Hepsi aynı işi yapıyor zaten ya.
Hepsi aynı ya. Simba'ymış, Kiwi'ymiş, bilmem neymiş hepsi Arzum da olsa yaptığı filtre kahve yani.
Ateş. Ateş. Ateş.
Ateş babacım buradan gideceğiz.
Biraz daha ben.
Oradan, oradan.
Taraf değil, gel annenin yanına.
Anneyi tut, anneyi tut. Hadi bakalım. Zıpla. Hoppa. Ateş itfaiye mi oluyorsun babam?
Gel önünü de kapatalım.
Hadi Ateş yangın söndür, koş.
Evet, yangın var.
Şapkanı tak, şapkanı tak.
Şapkanı da bul. Gitti vallahi aşkım. İtfaiyeci, itfaiyeci.
<laughs> Aldı vallahi şapkayı da aşkım.
Çok seviyor ya itfaiye kostümünü.
Bir tane itfaiye kostümü alalım var Ateş'e, değil mi?
Bakarız internetten. Bir o eksik evde.
Yangın, yangın diye girdi vallahi, içeride kaldı.
Arabaya binmiştir. Orada araba var aşkım bir tane.
Çıkmadı. Yapacak bir şey yok aşkım.
Aynen. Gelir şimdi, gelince çekersin.
Aşkım kaç dakikamız kaldı bu arada?
Bakayım aşkım. Bir 15 dakika falan var.
15 dakika.
Evet. Uykun geldi değil mi?
Geçmiyor, geç.
Ağırlık çöktü. Boş boş beklemekten.
Vallahi arkadaşlar çocuk beklemek kadar zor bir şey yok şu oyun parklarında vallahi. Bitmiyor. Ne oyunu bitiyor ne oyuncağı arkadaş. Yapacak bir şey yok.
Öyle aşkım. <laughs> Evimize geldik. Vallahi bir ağırlık çöktü anlatamam. Saat de erken ama bayağıdır da dışarıdayız. Makinemize göstereyim sizlere. İnşallah bir arızası çıkmaz aşkım. Arızası olursa yarın tekrar getirin falan dediler.
Arıza yapacak bir çok hani bilgisayar fonksiyonlu bir şey değil ki, bir tane yaptığı kahve ya. O da
Evet. Ya hayır, belki çalışmayabilir, bir şey olur ya.
Kiwi marka aldık. Kiwi marka. Benim bu hoşuma gitti orada. Zaten dediğim gibi sadece
Zaten iki tane seçenek vardı. Bir Sinbo vardı, bir Kiwi vardı.
baktım Simba herkeste var. Dedim ki bir Kiwi olsun. Nasılsa parası aynıymış.
Evet. Bu arada 700 lira mıydı, 800 lira mıydı?
800.
Ha, 800 liraya aldık.
700, 799 TL. 1 lirasını olmadan gidenler olursa alamayabilir yani.
Bir şey yaparız şimdi. İçinde su kaynatırız. Çünkü kokmasın plastik plastik. Şurada da kahve var. Kahve aldık Kemeraltından da.
Ha arkadaşlar bu arada kahve...
Birazdan açıp gösterecektim ben.
Ha sen mi o zaman o zaman?
<laughs> Dur sen göster.
Büyüsünü bozuyor almak.
Yok hayır, önce bunu gösterelim aşkım.
Olmak.
<laughs>
Senin hani şeyin oysa, hayallerin oysa hayallerini suya düşürme.
Yok ya, ondan değil. Şöyle işte içinde normalde şuradaki sıcak suyu süzerek kahvenin üstüne koyuyor işte, yavaş yavaş kendi kaynatıyor falan. Belki plastik kokusu vardır aşkım. Önce boş bir su kaynatalım içinde diyecektim.
Olur olur, sen kafana göre aşkım kaynat.
Hı hı. Aynen, şu da üstü zaten.
Şimdi onda çat diye kırılıyormuş, bir daha Yenisini almaya gidiyormuşuz.
Aman aşkım, ağzını ayrı aç. <laughs>
Arkadaşlar şu parça hiçbir yerde satılmıyor. Bilen varsa lütfen bize bunu söylesin yorumlarda. Gerçekten. Bütün Kemeraltı'nı, İzmir'i gezdik. Şu parça yok yani.
Ve servis falan da aramıştık, bulamadık.
Şu alttaki
Ben şunu kırdım.
o cam olan kırıldı yani. Sadece o var ve hiçbir şekilde parçası yok yani.
Yani internette buldum ama internetteki de zaten 800-900 liraydı. Kökü zaten 800-900 lira. Dedik makineyi değiştirelim.
Yani makine 800 lira arkadaşlar.
Evet.
İnternette şu cam parça 800 liraymış yani. Bilmiyorum ne kadar artık.
Aynen kırmıştık. Neyse aşkım. Dur şurada da jelatini var. Bunu da çıkaralım.
Vallahi.
Sen kahveleri gösterebilirsin şimdi aşkım. Onlara yorumunu yap. <laughs>
Kalk. Ya kahveler şey ya. Benim yani ben çok sevdiğim böyle bir şey var ya, bu Mirvari kahvesine benzeyen böyle, neydi o, menengiç kahvesine benziyor. Çok Osmanlı, ben bunu çok içerdim eskiden. Yani çok sevdiğim bir kahve. Bir de şimdi şu çıkmış arkadaşlar. Böyle karamelli kahve diye. Ama o kadar güzeldi ki bir Kemeraltı'nda bir işte orada böyle şey vardı, bir tane görevli bundan hazırlıyordu orada.
Evet, bize ikram etti yol geçerken.
İkram ettiği yolda şu karamelli içtim, o mükemmel bir lezzeti var yani. Dedim ki o zaman Osmanlı'yı görmüşken bir Osmanlı bir karamelli alalım.
Ben bu yedim.
Şimdi içeriz.
Çuku yedin mi sen? Gel yanıma. Şu aparat da çıkıyor galiba ama bilmiyorum şimdi.
Gel babacığım gel.
Çok da kurcalamak istemiyorum, bilmediğim şeyleri kırmayayım.
Eksik olma, gel babacığım. Hadi neyine kurcalım zaten.
Şöyle yani.
Aha, aha, ne yapıyorsun arkamda?
Aha, insan anneye vurur mu? <laughs> Yedin mi çukunu?
Yedim.
Ateş, sen parkta eğlendin mi?
Parça ben bir şey yedim.
Ne yedin parkta? AVM parkında eğlendin mi? Onu soruyorum.
Ne yedin babam orada?
Orada...
Ablam bir tane ben abla buldum ben.
4 tane ablam mı buldun? 4 tane.
Sen ablaları çok mu seviyorsun?
Bu tane mi? Hayır, bir, dört.
4.
4 dedi babam, 4 değil. Bak bu 2.
Ya 4 diyorsa 2'dir yani. 2 diyorsa da 4'tür.
Bu iki.
Hayır, o 3.
Bu üç.
Evet, ah, şimdi doğru söyle, tamam.
Ay o parmaklarını yerim senin, yerim. Hadi sen koş içeri. Biz de şimdi geliyoruz.
Anne, ne isteyebilir misin?
Efendim? Ne?
Ciz.
Cips mi? Cips olmaz. Daha yemek yiyeceğiz.
Babacığım cips yok ya evde. Var mı cipsimiz?
Yok zaten almıyoruz ya. <laughs> O yüzden yok.
Ben de onu dedim.
<laughs> Aşkım şimdi bunu bir çalıştıralım, test edelim.
Anne.
Çalışıyorsa da benden sana bir kahve.
Anne. Ben çok susadım.
<laughs>
Tamam aşkım, hadi bakalım.
Anne çok susadım.
Yeni bir güne başladık bu arada. Tekrar akşam oldu ama birkaç eksik vardı evde. Onları alalım geldik. Evimize yakın yerdeki Tesco'ya geldik. Şuradan bir tane yumuşatıcı ihtiyacım var aşkım. Az kalmıştı. 127 TL.
Bedava. Devam. Aşkım bu arada şimdi Tesco'nun kapanış saatine geldik ya, kimsecikler yok.
Evet aşkım, hep bu saatte gelmek lazım.
Arkadaşlar saat şu an 19.40. Tam 20 dakikası var Tesco'nun kapanmasına.
Evet.
Başka ne alacaktık aşkım? Su alacaktık. Esas onun için geldik aslında. Sana su almaya geldik. Bura iş yeri için böyle buradan su alıp bagaja koyuyoruz. Hem daha uygun oluyor hem de uzun süre götürüyor değil mi aşkım?
Ben bunu kademi.
Götürüyor.
Evet. Kaldırma. <laughs> Düşersin.
Sen babacığım onu kaldır düşersin babam. Çok ağır o. Belini ağrır babam.
Evet.
Belini ağrır. Çiş çiş yaparsın sonra babam.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Onlar da ilaç annem.
Onlar da babacığım ilaç.
Büyük. İş yerleri için falan alıyorlardır onları.
Onlar babacığım kimyasal.
Evet.
Ona inşaat.
Oyuncak değil babacığım.
Evet, inşaat annem.
Evet. Şuradan girelim.
Girelim artık.
Buradan değilim.
Ateş bak istiyorsan sana rulo kat alabilirim. İster misin bundan? Sen bunu seviyorsun.
Size de alansın.
Bak. Sen bunu seversin. İster misin?
Ateş in bence arabadan kendin al. Olur mu?
Hadi gel indireyim seni. Gel bak ne istiyorsan. Bir de şu şapkayı çıkaralım anne.
Ben de bunu istemiyorum. Ben
Anneciğim evde öyle çukumuz var. Bak bundan al.
bundan alayım mı?
Al babam.
Neymiş bu anne?
Al.
Alayım mı?
İyi al hadi bir tane al.
Al babacığım ne istiyorsan al. Ne istiyorsan al ya.
İçinde mini mini çukular varmış. Bak şu rulo kattan da al Ateş. Bak.
Başka? Başka?
Şunu seversin.
Açılır mı bu?
Hayır bu. Rulo kat. Hı hı.
Nasıl?
Tamam. Hadi gel bakalım.
Başka?
Baba beni de buna dizisi.
Oraya mı bineceksin?
İyi mi?
Dur bekle bindireyim. Ama daha Ozmo almadık.
Babacığım önce çikolata alışverişini bitir öyle.
Annem galiba Ateş'in uykusu geldi. O yüzden.
Hali yok onun herhalde.
Evet, yürümek istemiyor. <laughs> Devam edelim o zaman.
Enteresan. Normalde her yere koşturur saldırır. Bugün şey yapmadı ya.
Evet, bugün saldıramıyoruz. Gel bakalım Ateş. Gülüşe bak.
Biskolata al aşkım bir tane.
Aa, bir şey diyeyim mi? Şu çok güzel ha. Gerçekten çok güzel tadı.
Ama bu
Sen bunu yiyemedin, biz Ateşle yedik çünkü.
bunu anne evde bunu var ki.
Yedik ya onu, evde yok ondan. Hatta 2 tane alalım. <laughs> Bir de evde bundan var ki. <laughs> Öyle diyor.
Anne kızlarla kuleli ben beğendim.
Beğendin mi? Hangini alayım? Çilekli alayım mı sana Ateş?
Çilek, bak aşağıda çilek de var.
Bundan mı?
Bak aşağıda bak şey var.
Evet arkadaşlar
Tane olan.
Favorileri bunlar.
Ateş'in favori en sevdiği yerlere geldik.
Kuleli ben beğendim.
Çukurları ben beğendim.
Çikolataları ben beğendim diyor. Beğeneceksin tabi. Her çocuk.
Al 6 tane alalım. Annem ne kadar alırsak alalım o kadar gidiyor ya. Ben de yiyorum bazen Ateşle beraber.
Bu tane.
Biraz daha alabilirsin istiyorsan.
Yok yeter ya. Çok almayalım. Ne kadar çok alırsak o kadar çok yiyoruz.
Ondan sonra burada almayın.
Şundan al bak, bombastik.
İyi hadi bir tane alayım sana mı kuracağım?
Bombastik.
Bir tane yeriz.
Ondan da yesin.
Başka ne var aşkım? Kek mek istiyorsan alacağım böyle.
Aa, yok hayır.
Misafirin bir şeyin geldiğinde ikram edecek böyle.
Kendim yaparım hemen airfryer'da.
Anne.
<laughs> Olur.
Airfryer'da kek mi yapıyorsun sen?
Evet yapıyorum bazen ya.
He.
Hemen hızlı kek. Az bir şey.
İstiyorsan böyle kurabiye murabiye alabilirsin bak.
Ben istemiyorum ama sen istiyorsan alalım.
Anne kazda o da tutamıyorum.
Yok ya, bana şey alalım aşkım, bana form alalım.
Ama Mario.
Olur, onu alalım.
Gerçi evde var mı formumuz?
Çok az kaldı. <laughs> Birkaç tane.
Şuradan alalım, kutu kutu formlardan alalım.
Olur ama bu sefer sadesini mi alsak? Limonunu almayalım artık.
Evet, limonu benim içim baydı benim artık.
Bunu alalım mı?
Benim de.
İçi limondan soğudum. Geçen limon alacaktım, vazgeçtim yani.
Tamam aşkım. Aa, bak bakalım sen bul da hangisinde varsa alalım.
Limonlu form pişmanlıktır.
<laughs>
Bakalım hanım eller, Dore, Sultani, Campare, Montobe, Tutku.
Alalım.
Ha, formlar burada.
Aldık.
Şuradan bakalım ne var ne yok.
Aldık ve
Evet, bir tane şundan alalım arkadaşlar.
bunlar köpek maması.
Aa, köpek maması değil.
Direkt kepekli bisküvi. Ne maması?
Köpek maması bunlar <laughs> diyor. Paketler böyle renkli renkli oluyor ya.
Bunu alalım mı?
Hayır, ondan almayayım.
Popkek alalım, ateş seviyorsa.
Yok aşkım.
Bunu alalım mı?
Bu evde bulunsun.
Hayır hayır, var ondan evde, var ondan.
Aşım bozulmuyor. Açıp açıp yerseniz. İstemiyor musun?
Aşkım oldu mu abur cubur yiyoruz. Çok olmaz.
Peki. Ben yemem, sen yersin.
Biz yiyoruz işte.
Abuyo.
Evet, bir de şöyle aşkımın favorisi Gong'tan aldık arkadaşlar.
Buna.
Zaten. <laughs>
Sular. La
<laughs>
Sen
la la la
Sular.
iki tane yeter mi aşkım?
la la. Bir tane daha su alalım mı?
İki tane yeter bana ya.
Aldık ya. Tamam.
Bunlar beni zaten bayağı götürüyor aşkım ya.
Evet, 1,5 ay falan gidiyor.
Anne, anne bak orada kuleler var.
1-1,5 ay.
Günde 2 tane 3 tane içiyorum zaten. Çok fazla içmiyorum.
Kuleler alalım mı?
Kola alamayız. Kola paramız yok.
Anne, ona.
<laughs> Böyle kandırıyorum ateşi ya.
Babacım o olmaz. O kola almıyoruz.
Ama ya.
Kola almıyoruz annem.
Kola almıyoruz babacım.
Ben bunu.
Boykot ediyoruz, boykot. Almıyoruz kola.
Hadi yürüyün bakalım kasaya. Aşkım şöyle teneke kutu bezelye alıyorum. Cam almayayım dedim bu kez. Gerçi bak tamek de varmış burada.
Şimdi sen bilirsin ya.
Kamera.
Benim için fark etmez yani. Hepsi bezelye değil mi bunların?
Bunu alayım.
Ka.
25 liraymış.
Ka.
Ya ucuza kaçma şimdi. Bezelye gıdalarda ucuza kaçılmaz.
Ka.
Olsun ya.
G.
Ne fark eder?
Bu güzelmiş.
Ondaki de aynı, bundaki de aynı.
Hiçbir şey arkadaşlar, bu da hiçbir şeye kısmaz.
Bunu evde yok. Bunu evde yok.
Böyle şeylerde böyle
Aşkım bu 45 lira, bu 25 lira.
ama daha büyüktür o. Daha çoktur.
Yo, yarım kilo, bu 670 gram. <laughs>
Şimdi sen biliyorsun ya.
Anne bu.
Bir tane alayım.
Evin reisi sensin. Reis sensin yani.
Bunu alalım mı?
Tabii.
Şu şeye gidelim buzdolabının reyonuna.
Almayayım.
Bunu alalım mı?
Gel gidelim bakalım ne var ne yok bakalım.
Bunu alalım mı?
Al babacım al. Ben sana alıyorum onu. Tamam, Haribo.
Ay
Bir tane böyle karışık pizza aldık. Bunu Ateş çok seviyor diye alalım dedik. Bu da 190 liraymış aşkım.
bunu ben çok seviyorum.
190 iyi.
Evet.
Çocuk yiyor nasılsa.
Aynen, bu kadar yeter mi artık?
Olur. Şuraya
Kapanacak ya
Bunu
bakalım.
biraz.
alalım
Aşkım şöyle 2 tane aç bitir salam alıyorum.
Başka ne var aşkım? Ne kadar onun şey, onun tarihleri uzun gidiyor mu? Gidiyorsa daha fazla al.
Yeter ya 2 tane. Çok da durmasın. İyi değil bence buzlukta.
Peki.
Şöyle yapalım.
Aşkım mısır alalım. Şu kaçtan alayım bak. 50 liraymış. Hatta 4 tane alsan 45 liraya geliyor. 4 tane alayım. Bunu yiyoruz çünkü.
Vallahi uygun yani.
Tüketiyoruz. Salataya koyuyorum ya hep.
Bu Tespo'da bazı ürünler çok güzel ya. Çok uygun yani.
Evet. 4 tane alacağım. 4 çarpı olunca fiyat daha çok düşüyor.
Tamam ya, sıkıntı yok aşkım, yapacak bir şey.
Bitiyor çünkü. Kullanıyorum ben.
Şu ileride ayran gördüm. Bir tane ayran alalım, evde bulunsun.
Tamam. Sonra da çıkalım artık.
Bir tane daha.
Evet, bir tane daha.
İki parça şey alacağız ya geldi arkadaşlar. Yine doldurduk ha. Vallahi billahi. Gel.
Eker mi alayım aşkım? Eker alayım.
<laughs> Ekler.
Eker mi süt aşkım?
Eker al aşkım ya. Eker her zaman daha iyidir. Sütaş'tan ayran olarak.
Anne, ileride çilekler var ama çilekler
Tarihine bak.
Var.
değil.
Kaç?
27 Aralık.
Tamam.
Bir tane alıyorum o yüzden.
Çilekli su ararsın. Çilek su.
54,5 TL.
Çilekli süt mü istiyor?
Bak, bak, bak. Şu karşıda durdu mu?
Hangisi bu mu?
Bak, bak, bak.
Bu mu?
Dosuyoruz.
O süt değil ki, kefir o.
O canım.
Bir de oradan bir şeyler beğenip şunu alır mısın? Şunu şunu falan yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arabanın içine oturdu, bu da oradan.
İçecek alansın.
Komutan ya, komutan. Bize komut veriyor.
İçecek alansın.
Sen onu içmez. Kefir içer misin aşkım sen alayım?
İçecek alır mısın diyor çocuk.
Kefir alayım mı bir tane?
Anne.
Ne diyeyim? İçer misin sen?
Oy aç kaldı bayıldım ya.
Ben kefir içmem aşkım.
O zaman hiç alma onu.
Anam.
Hadi gidelim. <laughs> Ne?
Şişke süt.
Çilekli süt. İyi alın o zaman, ne diyeyim?
Anne.
Şurada süt taşıyan var bari.
Ateş bak.
Hı?
Çilekli süt. <laughs> Hadi gidelim hemen.
Bu süt değil.
Çilekli süt.
Bu çilekli süt.
Süt süt, çilekli süt.
Evet.
Hemen çıkıyoruz.
Hemen geliyoruz.
Süreyi doldurduk arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Bir var benim.
Çağrı geldi. Lütfen çıkar mısınız diyorlar artık bize.
Belki şeydir aşkım, kasa da kapanacaktır.
Her şeyim bağlandı.
Hemen geçmek lazım. Belli bir saatten sonra oluyor ya.
Tamam. Doğru. Hadi gidelim.
Evimize geldik. Vallahi dışarısı bir soğuktu. Donduk donduk. Nasıldı aşkım?
Vallahi değil mi?
<laughs>
İliklerime kadar dondum. Az önce iliklerimi çıkardım, kenara koydum vallahi.
Çok soğuktu birden. Bu arada bir şey diyeyim mi? Biz buradan evden arabaya bindik mesela. Derece 3 derece mi 5 derece mi ne fark etti? Bu arada dün aldığımız karamelli kahve yapıyorum aşkım. Dedim ondan içelim.
Çok güzel ama ya. Ben çok beğendim onun kokusunu falan da.
Evet, ben de beğendim.
Bayıldım yani.
Dedim birer tane içelim. Hem içimiz ısınsın. Hem de değişiklik olsun. Hep Türk kahvesi falan içiyoruz.
Tabii canım, karamelli kahve
Sütlü gibi bu böyle. Bir değişik yani.
hep içtiğimiz bir şey değil yani. Ama ben çok beğendim.
Yemen kahvesi, menengiç, salep, keçi boynuzu, krema, karamel varmış aşkım içinde. Güzel.
Tat veren keçi boynuzu demek ki. Hafif tat.
Salep falan da var ya.
Anladım.
Pişirelim de içelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.